Sevgili seyirciler, bugün Olgun ailesi için büyük gün. Bunu Cuma günü duyurmuştum. Çünkü 5 aylıkken eşi kendisini terk eden ve hamile 5 aylık hamileyken kendisini terk eden eşinin ne doğumunda bulundu ne de bulunabildi. Karşılıklı tabii ki hatalar yapıldı. Sadece sizden bahsetmiyorum. Eminim ki buradan da bir takım size engellemeler gelmiştir. Bugün büyük gün, çocuğunu görmedi ama 1,5 yaşındaki Kaptan Efe'nin kendi çocuğu olmadığını düşünerek buraya gelmişti Erkam. Annesi Belgin Hanım'la ve babası Murat Bey'le birlikte. Hoş geldiniz. Murat Bey'le Erkam baba oğul 1,5 yaşındaki Kaptan Efe'ye biraz daha uzak hissediyorlar kendilerini. Yani bayağı bir uzak hissediyorlar. Hatta Erkam olmadığını kesin bir dille söylüyor. Fakat Belgin Hanım biraz daha bizim torunumuz olabilir diyor. Her ne kadar sinirle ben onu isterse çöpe atsın dedimse de bunu sinirle söyledim. Bizden olma ihtimali var diyor. Bu arada biliyorsunuz boşandıktan sonra Selin hayatına Umut Eren girdi. Umut Eren'le resmi nikah yapmadılar ama bu arada bir bebek dünyaya getirdi. O da henüz 3 aylık, 8 aylık Gökçe.
8 ay.
Gökçe'yi de Erkam'ın üzerine yazdırdı. Çünkü o dönemde boşanma bitse bile o evlenme ve çocuk dünyaya getirme iddet müddeti dediğimiz süre dolmadığı için. Peki bu süreç içerisinde Selin, dolmadı mı süre? Neden evlenmediniz?
Abla şimdi Mart ayında biz boşandık ama karar kesinleşmedi. Kesinleşmediği için 10 ay daha bekledik. Bir de hani ard arda 10 ay bekledik biz. Çünkü
Tamam.
Yani 20 ay bekledik toplam.
kesinleşmediği için.
Tamam ama geçtiğimiz Aralık'ta kesinleşti, öyle hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Ve Haziran'dayız. 6 aydır niye evlenmediniz?
Yine evlenemiyoruz ablam. 4 ayımız daha var daha.
<clears throat> Özür diliyorum, ekleyebilir miyim? Şimdi boşanma kararı Aralık ayında kesinleşti, doğru mu?
Evet.
İddet müddeti dediğimiz şey o tarihten itibaren 300 günlük bir süreyi kapsayan bir mehil süredir.
Ondan sonra.
Yalnız bu süreçte, yani Aralık'tan itibaren 6 ay beklemek yerine eğer ki hanımefendi gebe değilse mahkemeye müracaat edip herhangi bir hastane sevkini yaptırıp bir an önce evlenebilirler. Zaten program öncesi de ben kendilerine söyledim. Siz niye bekliyorsunuz gerçekten bu evliliği yapmayı, niye geciktiriyorsunuz? Bu süreyi bekliyoruz dediler. Ben şimdi açıklıyorum, bu süreyi beklemenize gerek
Yani
Biz bunları tam bilmiyorduk kesinliği.
yok. Gidip
Aralık'ta bu iş kesinleştiğinde siz zaten sen o dönemde bir bebek beklemiyordun artık Aralık'ta, doğru mu?
Evet. Evet.
Serap abla
Ya da Ocak'ta ya da Şubat'ta.
Yani.
Gidip hamile olmadığına ilişkin bir rapor alıp bunu sunup ben hamile değilim, bu süreyi beklemek istemiyorum dediğinde nikahınız olabilirmiş.
Kesinlikle, hemen.
Evet.
biz nikah dairesine gittik. İlk 10 ay sandık hani Mart'tan sonra. Gittik, dediler ki sizin boşanmanız hani
Biraz daha yüksek sesli Eren.
Aralık dediler. Biz de dedik ki Mart'ta boşanma oldu. Nasıl Aralık? Hani 10 ay geçti. Dedi boşanma Aralık'ta. Ondan sonra dediler ki bir 10 ay daha beklemek zorundasınız. Öyle olunca biz de hani hiç
Öyle deyince biz hani araştırmadık.
Anladım.
şeyde evet
Şimdi öğrenmiş oldunuz.
Ha, evet.
Yani yarın
öğren.
Yarın.
gitseniz evlenme iznini alabilirsiniz. O kadar söyleyeyim size.
Peki bir de bir şey daha. Şimdi Selin evlendin, görücü usulü. Sen istemeden ailen zorla vermedi değil mi Erkam'a?
Yok öyle bir şey olmadı.
Ha, yani Belgin Hanım oğluna eş bakıyordu, gelin adayları vardı. Sonunda sende karar kıldı. Neden Selin'i istediniz Belgin Hanım? Belgin Hanım, neydi Selin'in ve gelininiz olması için seç?
Belgin Hanım. Hı hı. Hani bizim bir gittiğimde evde yokmuştu, görmedim. Annesi tekrar bir daha gelin dedi. Tekrar gittiğimde Selin Hanım'ı gördüm. Ondan sonra dedi hani babası hasta olduğu için dedi, onun dedi pek gönlü yok dedi. Daha önceden zaten nişanlıdan falan da ayrılmıştı.
Evet aynen.
Şimdi dedi vermez dedi ama siz bastırın dedi annesi hani.
Siz beğendiniz yani.
Beğendim, hı hı, beğendim.
Beğendiniz Selin'i, evet.
Beğendim ama kapalıydı benim ilk gördüğümde. Sonra ben dedim istiyorsan açıl diye yani. Beğendim. Annesi de hani şey yapınca ille bastırın. Biz de o ara hani dedik hani evlenme çağı geldi. Erkam da istiyordu evlenmeyi. Zaten ilk önce ben gördüm. Sonra Erkam gelsin dediler. Erkam da geldi. Gelir gelmez yani akşam gelin isteyin. Yüksüğünüze takabilirsiniz.
Erkam, sen annen beğendiği için mi istedin yoksa sen de istedin mi Selin'le bir yuva kurmayı?
Bu şekilde konuşuldu.
Ben de istedim. İlk gördüm böyle bir duygum oldu.
Ne kadar konuştunuz?
İstedim.
Kaç gün böyle?
Ya 2 ay sürmedi bizim şeyimiz. Nişanlı dönemimiz 2 ay
Nişanlılık dönemi 2 ay oldu.
Ha,
sürmedi.
Zaten hemen yüzük takıldı.
anladım.
Bir hafta içerisinde.
Yani baş başa bir kahveye, yemeğe, çaya, ha, il dışındaydın.
Yok, ben il dışındaydım. Ben il dışındaydım.
Yani annen de beğendi, sen de beğendin vesaire.
Kırıkkale'de değildim. Evet.
Peki Selin, sen aradığını bulamamışsın herhalde. Çünkü 2 ay sonra bir evi terk edişin var ama bir taraftan da bebek bebek diye tutturuyorsun ve daha 18 yaşındasın.
Ya benim şöyle bir şey var.
Niye?
Ben zaten abimgille aynı evde kalıyorduk. Benim 3 tane yeğenim vardı. Ben bebekleri zaten bunalmıştım. Bebek hani bakmaktan zaten ben bunalmıştım. Ya ben üstüne üstlük niye bebek bebek diye tutturayım ki?
Ama sonra 5 ay içinde sonra hamile kaldın.
Evet hamile kaldım ama benim hani çok aman bebeğim olsun diye bunun anlattıkları gibi işte ağlama sızlama gibi bir şeyim olmadı abla.
Evet ağladım. Benim kızım hamile olduğunu öğrenince ağlamaya başladı.
Çünkü ben daha 18 yaşındaydım.
Benim kızım 2-3 ay var bizim işte Selin bebeğiyle arasında. Onun hamile olduğunu duyunca yani ağladı. Resmen ağladım. Yani oynama, oynama, çok oynama.
Zaten tek o sevinmişti.
Yani ben de annem olmak istiyorum dedi.
İstiyor. Evet aynen öyle dedi. Hı hı.
Nasıl ya?
Ağladın.
Kızım yalanlar çok konuşuyorsun bak.
Hayır, kabul etmiyorum.
Kayınbabam beni dövdü dedik.
Kapattılar beni dedin, namaz
Beni kapattılar dedim.
Yaptı.
Dövdüm mü seni dedim.
kıldırıyorlar dedin.
Bu sefer konuyu
Namaz kıldırıyorlar demedim.
Dedin.
değiştirdim, üstüme
Dövdü demedi,
Namaz kıldırıyorlar
yürüdün dedim.
üstüme yürüdü dedi.
demedim. Üstüme yürüdün dedim.
Önce dövdü dedi.
Hayır, ilk önce dövdü diye ifade vermedim Serap Hanım.
Üstüme yürüdü dedi.
Üstüme
Üstüme yürüdü dedi.
Hayır.
yürüdün dedim.
Ben de vurdu mu dedim hatta.
Yani peki dövdüm, karakola gitti, şikayetçi oldu.
Evet.
Darp izi yok. Elinde telefonun var. Her şeye aklın yetiyor. Bir telefon ederdin polise.
Yani.
Yalanların sonu gelmiyor kızım.
Ya
Sizin yalanlarınızın sonu
Senin
zaten gittin.
geliyor mu peki?
söylediğin yalanların sonu yok.
Sizin
Zaten şikayete
Sen
yalanlarınızın sonu var mı
gittin.
diyorsun ki ben
peki?
Abla
Bizi şikayete.
babamın kapısındayken liseye yazıldım diyorsun.
ilk önce beraber oturuyorduk dedi. Ondan
He he.
Sen
sonra bizim evimiz ayrı dedi.
Aynen.
Ne
yani
Yani kendi de yalan söylüyor.
dedin?
Söylediği yalana kendi inanıyor.
Bir dakika, ne dedin?
Beraber oturuyorduk demişsin.
Beraber oturuyor dedim.
Hayır.
Sonra
Sonra geri evimiz ayrı dedik.
Beraber oturuyoruz demedim.
dedi ki
Evlerimiz yakında hep.
Evlerimiz yakındı ama sabah biz oraya gidiyorduk abla.
boşanma davasında da aynı şeyleri uyguladık.
Biz hep oraya gidiyorduk.
Hepsini tek tek delillerle ben
evet.
Benim de
lisede bizim
Abla bir
delillerim vardı.
bir saniye.
şey diyebilir miyim?
Bir dakika.
Serap abla.
Babam bitirsin.
Babam bitirsin.
Lisede kayıtını yaptırdım halde lise şeyini aldım okuldan.
Kursa yazdırdık. Çocuk gelişimi kursuna gitmek istiyorum dedi.
Kursa ondan sonra evim ayrı değil, bir evde yaşıyorduk dedi. Evinin ikametgahını, kontratını, kira
Kontratı vardı. Kira kontratı.
Zaten ben evim birleşik demiyorum, ayrıydı.
kontratını getirdim verdim. Bunlar avukatın bile gelip de mahkemede seni savunacak
Avukatı bile mahkemeye gelmedi
Avukatım kaza geçirdi.
pozisyona girmedi.
yani. Serap Hanım.
Bakın bunu habire öne sürüyorsunuz. Benim avukatım kaza geçirdi.
Kendisi kaza geçirebilir ama yerine başkasını
Ben 3 tane avukatla geldim. 2 tane
Nasıl
gönderebilirdi.
stajyerdi. Niye stajyer avukat göndermedi yani?
gönderecek abla? Ankara'dan geliyor benim avukatım.
Durumun yoktu da 3 avukatı nasıl tuttun ya?
Ben nasıl?
Kardeşim gelecek.
Durumum yoktu da 3 avukatı nasıl tuttun sen ya?
Ya senin konuşmaya bile hakkın yok burada.
Ha? Var. Nasıl yok
Evet.
Bak senin burada konuşmaya hiç hakkın
ya? Bak
Yani şu
yok.
ben şimdi Serap abla,
anda
Tamam mı?
ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Sen dış kapının diş mandalı.
Diyorum ki ya ne
Niye dış kapının dış
Niye
Sen dış
mandalı?
bizim
kapının dış
o zaman
için öyle.
mandalısın.
bak
O
bak şimdi
Seninle
sizin için
bir
hiçbir şey yok burada.
işte.
saniye, dış kapının dış mandalı dediğin
ya ne
Bizim için öyle.
adamın sizin için öyle, sizin için de öyle değil.
Bizim için öyle.
o zaman
1,5 yaşında eğer ki torununuzsa bugün DNA'da çıkacak.
Hı hı.
Bu adam dış kapının mandalıysa, senin oğlunsa 1,5 senedir bunun yanında ne işi var? Neden o bakıyor?
Vermiyor ki.
Neden ona baba
vermiyor,
Niye vereyim ya?
diyor?
nasıl vermiyorum ya?
Vermiyor.
Sen ya
Neden ona baba diyor?
Sen telefonda dediklerini
Belgin Hanım hiç mi
Ne
unuttun mu?
yaşınızdan başınızdan
diye vereyim ya?
Kurban oldum. Telefonda
utanmıyorsunuz siz ya?
Sen
Belgin Hanım ne dediniz?
dediklerini unuttun mu?
terbiyesizlik yapma, utanmıyorsunuz diye terbiyesizlik yapıyorsun sen.
Evet utanmıyorsunuz ya. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz.
Utansan sen çıkman buraya.
Bakın yalan
Sen
İfşadan karşıyım.
söylüyorsunuz.
eğer ki sen bunun
Niye?
Yalan söylüyorsunuz.
hayır dostu değilsin,
Kızım ben hangi birini
Ben her şeyi yaptım.
sevgilisi değilsin.
anlatayım
Ben her şeyi
Sen bunu
senin?
yaptım.
pazarlıyorsun resmen.
Konuşun Belgin Hanım.
Sen bu kadını
Ben her şeyi yaptım.
Anne.
pazarlıyorsun sen.
Nasıl?
Bana öğretemezsin
Bir kelime ya.
Düzgün konuş.
sen.
Pazarlama ne demektir ya?
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir
Sen ne demek istiyorsun?
Sakin ol baba,
saniye, bir
Ha?
sakin.
saniye.
Senin de
Konuştuğu kelimeye bak
Bir
kızın var ya. Senin
abla ya.
saniye, bir
de kızın var.
Sakin ol Serap Hanım
saniye.
Hamdolsun benim kızlar
konuşuyor.
Sen ben
arıyla namusuna oturuyorlar.
Senin de kızın var ya.
Murat Bey, Murat Bey,
çocuğun nüfusunu almıyorsun sen.
Sakin
Benim
sizi dışarı
Terbiyesiz ya.
çocuğum.
ol.
alırım. Murat
Bekle.
Baba.
Bey dışarı alırım sizi.
Tamam.
Terbiyesiz ya.
Lütfen.
Pazarlamak ne demek ya?
Senin de kızın var ya. Yaşından
Lütfen.
Arıyla
başından utan ya. Kızın
Lütfen.
namusuna oturuyor benim kızlarım.
yok mu ya?
Hiç
Kocalarının
Bu durumda
yakıştır...
altında
senin de kızın
Murat, bir
bir yanımda yürümüyor.
olabilirdi ya.
saniye. Murat Bey size hiç
Sakin ol Serap Hanım.
Konuştuğu kelimeleri kendisi görmüyor.
yakıştıra... Bakın o dedi ki utanmıyor musunuz dedi.
Ha. Yani
Benim utanacak hiçbir şeyim yok burada.
Tamam. Bu bir hakaret değil. Ama bir dakika.
aldatan biz değiliz. Aldatıp giden o mesajlarda var
Müsaade edin.
Murat bir dakika
yani.
Müsaade edin.
Serap Hanım söyle.
Heh.
Ama sizin söylediğiniz çok ağır.
Ve sizi çıkarmak zorunda kalırım. Bu üslupla devam ederseniz lütfen.
Ama konuşmasını o da biraz dikkat etsin.
Aması yok bu işin, aması yok. Onu da uyarırım. Onlar senin büyüklerin. Lütfen sen de üslubuna dikkat et. Utanmıyor musun?
Tamam
Bunları söyleme. Ama bunun karşılığı sizin söylediğiniz
ben ama bu
Bu nasıl bir kelime abla ya?
belki de torununuzun annesi ve bir çocuk annesi başkaca ve de hayatında ona kol kanat geren sevgilisi diyorsunuz. Siz bunu aşağılamak için söylüyorsunuz biliyorum.
Evet. Sevgilisi.
Ama sevgilisi, evet sevgilisi. Nikahı yok, sevgilisi. Ama bunu siz Belgin Hanım aşağılama cümlesi olarak kuruyorsunuz. Ben birkaç gündür farkındayım bunu. Bu aşağılanacak bir şey değil. Herkesin kendi hayatı, kendi
O zaman abla şöyle bir şey var.
Ama
seçimi.
Biz
Buraya
kocasını bırakıp
kamuoyuna
Ama
giderse sevgili
bak bir dakika abla.
Murat Bey sizin söylediğiniz çok ağır.
oluyor.
Ne olur yapmayın.
Ablacığım bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Şimdi siz sevgilisi diyorsunuz, tamam doğru sevgilisi. Ama şöyle de bir şey var. Günümüzdeki gayrimeşru ilişkileri şu anda programda bence resmileştiriliyor. E o zaman herkes gitsin
Yani.
Ne ilgisi var
Ne
birinden çocuklu olsun.
ya?
alakası var Erkan?
Ya öyle abla.
Milletin ahlak bekçisi misin sen?
Hayır değilim ama kamuoyunun toplumun tepkisini çekiyor ama bu.
Ne demek ya? Adam kadın boşanmış ve nikah kıyamıyor. Şimdi öğrendi ki bir gerekçe sunarsa bir rapor evlenebiliyor.
Zaten nikah kıydığı zaman anlayacak onun da ne olduğunu.
Önümüzdeki hafta evleniyorsunuz çocuklar.
kadın boşanınca dul oluyor, erkek boşanınca bekar oluyor.
Ayrıca da
Sonra aylak diyorlar. Buna da aylak masası diyorlar.
Umut bir dakika.
Ama boşanmadan olduğu için biz böyle şey
Ya Allah'ım yarabbim.
Belgin Hanım hiç kimseyi lütfen yargılamayın.
yapıyoruz.
Bugün size yarın onlara, yarın torununuzun başına gelir, yarın kızınızın başına gelir.
Gelebilir.
Lütfen kimseyi hayatıyla, yaşamıyla sorgulamayın. Bunu meşru hale getirmek gibi bir derdimiz asla olamaz. İnsanların yaşam biçimi neyi seçer, yaşarsa onu seçer.
O bizi ilgilendirmez.
Sosyal medyan var mı Erkam?
Var.
Var. Orada her şeyi görüyor musun?
Evet abla.
Ne işin var sosyal medyada senin? Ne yapıyorsun?
Niye kullanmıyor? Herkes kullanıyor abla.
Herkes kullanıyor değil mi?
Evet.
Yani böyle şeyleri sosyal medyada reddet o zaman. Orada da sevgililer, kadınlar, sanatçılar, eşler, eş olmayanlar, onları izliyorsunuz ama. İzliyorsunuz ama buraya gelince aşağılamak için bunu sevgili. Size ne ya? Sevgili olur, istediğini olur. Ama ona şunu söyleyeceğim. Hocam siz söyleyin lütfen.
Şimdi ben Umut Eren'e çok ağır konuşuyorsunuz ama eğer DNA'da sizin torununuz çıkarsa torununuzun kardeşinin babası ömür boyu asla değiştiremeyeceğiniz bir akrabalığınız olacak. Bunu da düşünün.
Akraba olarak kabul etmiyoruz.
Ve ben bir şey söyleyebilir miyim Serap abla?
Ben önce bir şey söyleyeceğim Selin'e. Selin, daha tamam boşanmanız kesinleşmemiş. Sen de boşanma olmuş Mart'ta fakat kesinleşmemiş, Aralık'ta kesinleşmiş. Ne bu acele? Hayatına birini aldın. Niye hemen çocuk yapıyorsun? Niye hemen ayrıldığın kocanın şeyine, nüfusuna çocuk geçirecek kadar aceleniz ne? Bir tane çocuğun var zaten. Ya her şey uygun olsun, biz sevgili olabiliriz ama çocuk yapıp da insan eski kocasının üzerine yazdırır mı ya?
Bu benim hatam zaten. Hani biz bunu zaten hata olarak kabul ediyoruz.
Nedir yani bir çocuk yapmaktaki aceleniz neydi ikinci çocuğu?
Abla hani oldu yani.
Olmaz. Olmayacak. Olmaması için bir sürü kural var.
Bir sürü yöntem var. Bunları öğrenin. Ondan sonra işte mezheptir, neseptir, odur, budur.
Zaten benim bu konuda sadece bu yanlışım var.
Bu şimdi zaten tartışmalı, stresli, kriz şeklinde ayrılmışsınız.
Yanlış.
Yani nasıl dönüp de o adama bir de bu çocuğu senin üstüne yazdıracağız ya da babasına. Siz bunu nasıl söyleyebildiniz yahu?
Ben abla şey olarak bilmiyordum hani boşandılar ya.
Hitte çevresini falan bilmiyordum.
Ben böyle biliyordum hani Erkam'ın soyadına geçmiyor diye biliyordum hani. Çünkü hani sonuçta hani ikimizden olan şey diye
O zaman sen babanın üstüne yazdırsaydın kızım madem.
olmuyormuş.
Evet.
Direkt
Direkt oraya gel.
Olmuyormuş abla, onu da araştırdım.
doğum raporu direkt geçiyormuş.
Hastane doğumu olduğu için
Peki
Olmuyor.
direktmen nüfus müdürlüğüne hastane bildirir.
anladım peki tamam ama ya bir çocuk yapmayalım arkadaş.
Onu bilmiyorduk.
Bir asılsın, bir kesinleşsin, bir şey olsun. Nedir bu aceleniz ve el alemin insanın el alem oluyor onun için yani.
Tabii.
Umut'u tanımaz, Eren'i, Umut Eren'i.
Aynen.
Bu burada siz şimdi hani meşrulaştırmak dediği şey sevgililik ayrı bir şey. Bir taraftan daha boşanman netleşmemiş, kesinleşmemiş bir çocuk daha yapıp hangi yüzle, ben de şimdi senin ona söylediğini ben hangi yüzle onları arayıp da bu çocuğu sizin üzerinize yazdırıyor?
Bizim bozulduğumuz bu zaten.
Nasıl kabul ettirdiniz?
Bizim üzüldüğümüz, bozulduğumuz bu zaten.
Ben orada hatalıyım. Bak Serap abla hatalıyım.
Ama kabul etmeyebilirlerdi.
Evet.
Bir saniye.
Etmiyoruz abi, sen mecbur yapıldı.
Biz de telefon ettim.
Ben etmedim.
Dedim ki bak bu çocuğu üstümüzden alın kardeşim.
Yani.
Bu çocuğu bizim üzerimizden alın.
Ama öncesinde haber verdiler size.
Evet, alın dedik.
Verdik.
Tamam dedi. Abi çarşamba dedi, perşembe dedi, pazartesi dedi.
Çalış.
Hep böyle atlama yaptı.
Durur musun? Öyle değil. Cuma günü beni aradı. Telefon kayıtları da var abla. Aradı beni Murat Bey. Dedi ki Eren dedi ne senin durumun var ne benim durumum var. Avukatlara para vereceğiz şey oluyormuş dedi.
De.
Kendisi söyledi bana.
Senin çocuğun için biz niye ödeyelim avukata parayı ki?
Bak Belgin Hanım bir dinler misiniz?
Ya anne karışma.
Dedi ki Eren dedi sen dedi Selin'le beraber dedi adliyeye gittiğin zaman dedi aile şeyine dedi kalemine. Selin derse ki Gökçe, Kumsal, Eren'in çocuğu yani benden.
Frende.
Onlar da kağıt yollayacaklar Erkam'a. Erkam da işte kağıdın altına benim çocuğum değildir imza atacak dedi.
Sadece imza atacak.
500-600 lira yani dosya parasına. Ben de tamam dedim.
O.
Pazartesi günü giderim dedim. Pazartesi günü buraya geldim.
Olur mu öyle şeyler ya?
Vallahi öyle
Bir de ama böyle bir
O kadar
dedi, billahi öyle dedi.
şey de yokmuş abla.
basit mi yani?
Çarşamba günü ne dedin?
Çarşamba
Çarşamba günü dedi
Böyle bir...
günü gittim, kimliğim eski.
ki he,
Zaten buraya da kimlikleri veriyoruz ya.
Aynen kimlikler.
pazartesi dedim, pazartesi buraya geldim diyorum.
Ama bunu ne zaman yaptınız?
Onları söylemiyorsun yani.
Aile buraya çıktıktan sonra.
Hayır, hayır.
Hayır.
Ne zaman yaptınız?
Önce 3 gün önce bizi aradı.
Gelmedi. Pazartesi günü geldiler ya buraya.
Buraya bir
Hayır,
Bizi cuma günü aradılar.
Buraya
önce değil.
3 gün önce
gelmeden bir hafta önce.
Hayır.
aradınız bizi ya.
Geçen hafta.
Bizi cuma...
Çocuk kaç aylık?
Bir hafta önce.
Çocuk kaç ay?
ondan önceki hafta.
8 aylık.
8 ay sonra mı aklınıza geldi bunu yapmak?
Yok biz konuşmuştuk. Bizi dava ettiler. Dedim ki eğer dava mahkeme yani bu küfürleşmeden dolayı suç dava açtılar.
Hakaret davası vardı.
Ben aradım dedim ki dava oldu. Dedi ki zaten bir şey olmaz o konudan dedi.
Murat Bey. Tamam dedim. Dedim ki bizde dava, siz dedi Gökçe işini nasıl yaptın? Çünkü dedi oğlum evlenecek, nişanlanacak. Bu dedi her zaman
Evet.
Evime ayağıma dolanacak dedi.
Gayet tabii, gayet tabii.
Yani ya.
önüne çıkar dedi. Ben de bir şey demedim. Haklısınız dedim.
Ya haklı dedi zaten.
Haklısınız dedim.
Tamam. Tamam oğlum.
Haklısınız dedim. Ama dedim mahkemeyi aynı açtınız da mecbur Kırıkkale'ye geleceğiz. Şimdi bir daha dedim çocuklarla beraber 2 defa 3 defa git gel yapmayayım.
Çünkü ben bir de önceden
Hayır, Kırıkkale'ye
Mahkeme
gelmiştim.
gelmenize gerek yok. Şeyden telekonferansta da yapılıyor.
Hayır. Olmuyor.
Şimdi bakın her ne ise ne. Burada hata şu. 18 yaşında evleniyorsun. 5 aylık hamileyken çok kötü bir evliliğin olabilir, terk edip gidiyorsun. Orada bir doğum yapılıyor. Aile yok. Bir türlü gelip göremiyorlar. Ondan sonra çocuk dünyaya geliyor. İşte boşanma kesinleşiyor. Birdenbire bir çocuk daha. Ya arkasını önünü düşünmüyorsunuz. Sizin nezdinizde bu kafadaki gençlere de söylüyorum bunu aslında.
Evet.
Bir arkasını önünü düşünün. Ya biri çocuğun daha durumu ortadayken, babasını bile görmemişken, gösterememişken ikinci bir çocuk, o nasıl bir şeydir bu? Yani ruh halidir ki onları arayıp bu çocuğu sizin üzerinize. Bir bekleyin yahu, bir bekleyin. Yine vallahi üzerlerine almışlar ve bunca zamandır ses çıkarmamışlar.
ben o konuda
Şimdi
Hasan Bey doğru değil mi?
zaten teşekkür ettim. Yani
almışlardan ziyade almak zorunda zaten.
Zorunda kaldık.
Kalmışlar.
Almak zorunda kalmışlar.
Evet, evet.
Yasal açıdan bu Erkam'ın çocuğu olarak görünüyor iddet müddeti içerisinde doğduğu için. Ama yani ben hanımefendiye söylüyorum. Yani eski kocayla yeni koca adayını bilmiyor muydum karşı karşıya geleceğini, böyle bir durumda, böyle bir nahoş durumun yaşanacağını
Ya, hani düşünememiştim.
Aynen, nahoş bir
Ama
düşünmedin mi hiç?
durum,
sonradan
Yani eski koca, yeni koca adayı.
kaldıramayacağımız bir durum.
Ortada bir çocuk var. Eski kocanın nüfusuna kayıtlı ama yeni koca adayının.
Çok fena. Yani bunu Eren senin de sorun ediyor olman gerekirdi.
Çok fena gerçekten.
Benim çocuğum neden onun üzerine yazılı
etti.
çok ettim abla ama dediğim gibi ben hatta yine bak ben şey yapmıyorum, teşekkür ettim.
olsun?
Hani çünkü Erkam için zordu. Niye evlense bir evlenecek kişiye bir tane çocuğumun olduğunu söylüyordu ama şey olarak bakıldığı zaman 2 çocuk.
İki tane çocuk gözüküyor.
İki çocuk.
Ya bunun yanı sıra Allah uzun ömür versin de Murat Bey'e bir şey olsa mirasçısı falan oluyor o torun
Ben teşekkür ettim. Ama
Yani.
kesinlikle.
yani aynı zamanda.
Tabii.
Evet.
Çok saçma bir şey yani. Bir de hem etik değil hem ahlaki değil. Yani bunlara
Bunda zaten yanlışımız var abla.
Bizim yaptığımız o konuda doğru değildi.
evet çok çok
Bunu biliyoruz. Bu
Evet ben
bu konuda sizi çok
yanlışımız.
evet.
eleştiriyorum. Gerçekten çok eleştiriyorum. Bu tarafı eleştirdiğim konu biliyorsunuz. Daha anne karnındayken çocuğa hiç ısınamadım. Çünkü şüpheli davranışları vardı eşimin. O yüzden de o çocuğa hiç bir duygum yok.
Yani abla şimdi başkasından da hamile olduğunu duyunca iyice şüphem arttı benim yani.
Olabilir. Olabilir. Yani
Evlendikten sonra.
Eren'den hamile olduğunu
ben o
Eren'den yani.
duyunca.
konuda bir şey demiyorum. Vardır şüpheli.
Ya kendini benim yerime korsan anlayacağım birader.
Ben bir şey demiyorum ki sana. Bak ben sana tek bir şey söyleyebilir miyim?
Bak aynen ben bir şey daha diyeceğim.
Mart'ın 3'ünde boşanıyorsunuz Erkam. Bak tek bir şey söyleyeceğim sana, mantıklı bir şey söyleyeyim.
Bak kardeş ben sana bir şey diyeceğim.
Mart'ın 3'ünde boşandılar. Hani Erkam dedi ya, o zaman da Efe 3 aylık filandı.
Mahkeme boşadığında Erkam'a demiştir ki hakim, Erkan işte 250 lira sana nafaka aylık her zaman bunu yollayacaksın. Ben onu merak ettim. Neden şimdi de o zaman? Orada hakime diyebilirdin efendim.
Benim şüphem var.
Bu çocuk benim değil, şüpheliyim.
DNA testi istiyorum.
Ben de boşu boşuna nafaka ödemek istemiyorum. DNA testi istiyorum. DNA testi çıkınca nafakamı yani 250 liramı ödemekte şeyim. Neden o zaman değil de hani bu zaman hani ben bunu merak ettim.
1,5 yılı geçmiş.
Kötü bir şey de söylemiyorum.
Evet, soru güzel bir soru. Doğru, cevap ver.
O anda aklına gelmemiş olabilir yani.
Ona sordu, Erkam'a sordu.
Nasıl da?
Evet.
Ya o anda aklıma gelmedi zaten abla. Zaten hani nasıl diyeyim? Onun hamile olduğunu ya şüphem vardı. Çok az bir şeydi ama ihtimal vermiyordum. Ama Eren'den hamile olduğunu öğrendikten sonra benim şüphem çok çok arttı. Şimdi ben Selin'in bana
Bir başta
Erkam, Mart'taki mahkemede senin bebeğin 3 aylıktı ve o henüz hamile değildi.
söyledikleri bir şey diyeceğim abla.
değildim.
O yüzden nasıl böyle bir şüpheye kapıldın anlamadım.
Ablacığım işte bak benim şüphem vardı diyorum hamilelikte.
Mahkemeye geldiğinde o çocuk doğmuştu.
Hangi çocuk doğmuş?
Evet, mahkemede Efe doğmuştu işte onu atmaya çalışıyorum.
Efe doğmuştu. İkinci bir çocukla geldi mahkemeye yani.
Nasıl ikinci çocukla geliyorum ben abla?
Hayır işte.
Sen Erkan konuş.
Ben nasıl iki çocuk?
Ya doğumdan 3 ay sonra tekrar hamile
Bir dakika.
Nasıl doğum yaptım?
kalamaz ki, tıbba aykırı.
2000, bir saniye.
Hayır hayır. Doğumdan 2 ay sonra değil.
2020'nin hangi ayında doğdu Gökçe?
Doğumu için.
Ekim 12.
Doğumdan sonra abla.
Ekim 12.
Evet abla.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Evet hamileymişsin ama bir aylık falan ya 4 haftalık.
Yani.
Sizin
Ben
Yani onu öğrendikten sonra abla ben iyice şüphelendim.
Evet öyledir.
anlayabileceğiniz dışarıdan bir hamilelik değilmiş o.
7 aylık doğdu benim Musa.
Bir de 7 aylık doğdu diyorsun.
Evet.
Her neyse.
Raporları da var.
Burada da ben çocuğuma yani anne karnındayken bile ısınamadım. Ondan sonra da hiçbir duygum yok diyen bir baba adayı, tabii bilmiyoruz daha DNA sonucu onun çocuğu mu? İşte kayınpeder de dede adayı da Murat Bey de aynı duygular, yaklaşık duygular yaşıyor oğluyla. Belgin Hanım biraz daha mülayim. Sadece diyor ki talihsiz bir cümle kurdum. O bebeği ne yaparsa yapsın, isterse çöpe atsın dedim.